Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA oynuyoruz. Haydi oyuna geçelim. Bayramda video belki paylaşamayabilirim demiştim. Ama paylaşıyorum. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz bildirimleri açarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Söyleyemedim. Şimdi mağazadan beleş paketleri açalım. Bu kesin oyuncu vermez de para verir. İnşallah 10.000 jeton verir. Bana para lazım. Açılmıyor. Arkadaşlar açılmıyor. Açıldığında ben videoyu devam ettireceğim. Heh, arkadaşlar açıldı. 10.000 jeton verdi. Yey. Şu. Şimdi kahramanlar. Bu yeni şeyler çok güzel oldu. Bir tane şey var. En düşük oyuncu 109. Ama bir tane daha var. 106 üstü oyuncu. Arkadaşlar ben Messi almak istiyorum. Böyle bir bayağı bir parası olsun istiyorum. Alıp öyle para satıp bayağı bir para kazanacağım. Ama beleş çıksın istiyorum işte. Şimdi fantezi. Heh, bakın bu fantezi çok güzel. Pardon 105'miş. Baksanıza arkadaşlar şunlara. Hazard var, Antony var, Vlahovic var, Dybala var. Ondan sonra Gabriel var. Ama ne Gabriel onu bilmiyorum işte. Arkadaşlar yine açılmıyor. Heh, açıldı. Oyuncu vermeyecek. Burada da çok güzel oyuncular var aslında. Şundan verdi. Bakın bundan. Neyse ben şunu şöyle aşağılayayım. Yıldız bileti onda bir şey yok. UCL. Burada da düşük oyuncular var. En yükseği ve en düşüğü 102. Bence bunun da biraz yüksek olması gerekiyor. Yani tamam. FIFA kolay oyun. Kolay para veriyor. Ama yani biraz daha güzel beleş oyuncular versin bari. Değil mi? Hadi güzel biri çıksın. Biri çıkmadı.
O zaman buna girelim. Burada inşallah güzel bir tane oyuncu çıkar ya. Hey. Neden seviniyorsam. Ben de bundan kaç tane var ona? 43. Bakalım. Bundan 0. Buna gireyim. Oo, bundan da bir şey alamıyorum. Bu. Bunda zaten bir şey yok. Pardon. Bunda da bir şey yok. Görevlere geçelim. Gene görev tamamlanmış. Arkadaşlar gene açılmıyor. Açıldı. Bu da var. Fantezi. Pardon. Arkadaşlar ben şunu şuraya koyacağım. Açıldı. Bir. Şimdi ne yapsam? Bakın size şeyimi göstereyim. Oyun planımı. Aslında şu santfor yerini alabilirim. Şu Medo'yu. Nerede? Heh, burada. Arkadaşlar buraya koyacağım. 107. Hadi çıksın. Ah be, hala aynı. Acaba oyuncu mu alsam? Stoper. Şu an en kötü stoperim var. En iyisi şey alayım. Stoper pazardan. Arkadaşlar bu arada size FIFA'da yani çok düşük parayla oyuncu almak için bir şey göstereceğim. Bakın geldik aramaya. Mesela siz buradan istediğiniz pozisyonu seçin. Ben stoper alacağım için stoperi seçtim. Programa gelin. Dünya Kupası nerede? Burada. Dünya Kupası'na tıklayın. Baksanıza 108'lik stoper 6 milyon 160 bin. Ne kadar güzel. Acaba ben 900 bine kime alabiliyorum? Ruben Dias var. 104. 910'a kime alabiliyorum ya? Eder Militao alamıyorum. Zaten almam. Niye alayım ki? O 101'lik. Mesela Ruben Dias daha düşük. Acaba Ruben Dias mı alsam? Thiago Silva var. 101'lik ama.
99'da çok düşük. Bütün paramı Ruben Dias'a harcayacağım ben ya. Ruben Dias geliyor. Şimdi bekletmez inşallah o kadar çok. Çünkü beklettiğinde sinir oluyorum. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Allah. Neyse. Ben videoya devam edeyim. Arkadaşlar oyun çöktü. Arkadaşlar video burada bitiyor. Oyun çöktü. Telefon gitti. Görüşürüz.